Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kasılması gereken karakterler serisine devam ediyoruz ve son video olacak, final videosu olacak. Zaten tahminen başlıkta da yazmışımdır. Çünkü bu seriyi daha fazla devam ettirmeyi düşünmüyorum. Daha farklı serilere geçmeyi düşünüyorum. Bunlardan belli başlarını söyleyeceğim ve farklı farklı videolar yapmayı düşünüyorum. Böyle belli bir seri üzerinden devam etmeyi düşünmüyorum <laughs> bu sıralar. Evet, biraz garip oldu çünkü serilere devam edeceğimi söylemiştim ama bir tane seriye devam edeceğim. O da Mff günlükleri olacak. O seriye devam edeceğim. Onun haricinde burada nasıl videolar yapacağımı da söyleyeyim. Altın skill'ler hakkında bir video yapmayı düşünüyorum en yakın sürede. Onun haricinde dediğim gibi zaten altın biriktirme, biyometrik biriktirme, onun haricinde kristal biriktirme gibi videolar da yapacağım. Daha sonra farklı farklı videolar yapmayı düşünüyorum şu anlık. Yani evet, belli başlı video fikirlerim var. Bunları da en yakın sürede zaten göreceksiniz. Her neyse, bu son video olacak çünkü çok fazla devam ettirilebilir bir seri değil. Neden? Tabii ki buraya kadar sayacağım tüm karakterlerin hepsini bir şekilde elde etmiş olmanız gerekiyor. İster PvP oynayın, ister PvE oynayın, isterseniz skor atın. Çünkü bu oyunda en başta yapmanız gereken şey Shadowland'da yüksek katlara çıkabilmek. Çünkü güzel ödülleri var ve her hafta eskiden 30 kattı, artık 35 katı mutlaka temizlemeniz lazım. Çok iyi bir biyometrik kaynağı var. Altın kaynağı, işte diğer birçok malzeme, yani hepsini saymayalım. Alabiliyorsunuz ve ilk tamamlama ödülleri zaten hepinizin seveceği ödüller ve hepinizin işine yarayacak ödüller. Şimdi dediğim gibi önceki videoda bahsetmiştim. İlk önereceğim karakter Odin'di. Çünkü Odin inanılmaz bir karakter. Şu anda skorda kullanılabiliyor. Yani skor biraz evet, hani turnuva için oynayan skorcular da var. Bu orası için en önemlisi işte 2 haftada da skor atan karakterler var mı? Bunlar hep önceliklidir. Mesela işte Luna Snow, Kaptan Marvel veya bir haftada 2 günü olan Namor gibi <clears throat> veya Magneto gibi karakterler biraz daha ön plana çıkar ama daha çok keyif için oynayanlar için yani Odin çok güzel bir alternatif oldu. Alternatif değil de evet, alternatif aslında. Çünkü Kaptan Marvel mutlaka kullanılması gerekiyor ama kullanmak istemeyenler için de Odin bence çok çok iyi bir karakter ve çok daha fazla skor atıyor. Takım olarak da Nova lider, Odin ve Ghost Panther kullanmak şu anda iyi gibi duruyor. Belki takım değişir bilmiyorum ama bu kadro iyi. Sadece sezgi CTP takılacak karakter yok. Bence bunlardan birine takılmaz. Yani Nova'ya veya Ghost Panther'e takılmaması gerekiyor. Çünkü Yani biliyorsunuz turnuva için Kaptan Marvel'ı kullanıyoruz ve Phyla vell çok güzel bir yancı. Ama Odin ile oynarken acaba Phyla vell'i kullanmaya gerek var mı? Bence gerek yok diye düşünüyorum. Yani Nova ve Ghost Panther daha iyi olacaktır. Her neyse, ben skorda kullanacağım. Sadece keyif için oynadığım için, turnuva hedefim olmadığı için Odin'i skorda kullanacağım. En yakın sürede kategori 3 yapacağım. Daha potansiyeli de olmadı. Onu bekliyorum. Onun haricinde ISO 8 set bonus olarak zaten Kızgın Hulk'ın gücünü söylemiştim. Öfke tipi takılabilir demiştim. Aynı zamanda PvP'de de iyi iş yapabilecek bir karakter. Orada da kullanabilirsiniz. Ve çok çok güzel bir karakter. Oyunda gerçekten uzun zamandır beni en tatmin eden karakter oldu diyebilirim ve <laughs> artık yani Jean Grey'i açmanızın vakti geldi. Tabii ki Jean Grey'i açmak için ilk önce kimi kasmanız gerekiyor? Magneto'yu kasmanız gerekiyor. Magneto çok güzel bir PvE karakteri. Hem skorcu hem de üstün başmanda iyi iş yapan bir karakter. Zaten CTP olarak öfke CTP takmanız lazım. Kostümünü mutlaka destansı yapmanız lazım. ISO 8'lerini full uyandırmanız lazım. Yani tabii ki bu skorcuysanız ama skorcu olmasanız bile Jean Grey'i mutlaka elde etmeniz lazım. İster skorcu olun ister olmayın. Yani her türlü bu deluxe paketini almanız lazım. 6600 kristali zaten belli başlı miktarda da kristal size geri veriyor oradan. Yani PvP oynuyor olsanız Jean Grey'i almanız lazım. Skorcu eğer skor atıyorsanız hani Magneto'yu almanız lazım. Yok, ikisini de yapmıyorsanız hani birini yaparsınız genelde ama üstün başman oynuyorsanız ikisi de üstün başmanda çok çok iyi karakterler. Bence her türlü herkesin elinde olması gereken ilk deluxe paketi bu paket. Kesinlikle bu paketi almanız lazım. Uru olarak da tabii ki yine dediğim gibi eksiğinize göre dizmeniz lazım. Bunu her videoda anlatmaya çok fazla gerek yok. Yeteneklerini ayarlarsınız ve bu şekilde ilk önce Magneto'yu artık kasmanız lazım ve ondan sonra Jean Grey'i açabilirsiniz. Önceki videoda kategori 3'ler hakkında yaptığım videoda kostümler hakkında biraz konuşmuştum. Yani X-Men Red'le hani Marvel kız kostümü arasında çok fazla bir fark var mı? Yok. Bence yok yani. X-Men Red kostümü tabii ki Zaman Savaşı'nda biraz daha iyi gibi duruyor. Yani benim için öyle. Ama hani İttifak Fethi ve turnuvada bence Marvel kız kostümü biraz daha ön plana çıkıyor. Ama olmazsa da yani çok da bir eksik mi bilemiyorum. Yani çok da büyük bir eksik değil. Ama alınmasını tavsiye ediyorum. Eğer X-Men Red kostümü varsa çok da gerekli değil ama alırsanız da hiç fena olmaz. Çünkü yine de evrensel bir kostüm ve turnuva fethi için çok daha avantajlı olabileceğini düşünüyorum ben. Bunu zaten görebilirsiniz. Her neyse.
Eğer PvP'ci olarak ayarlayacaksanız da işte yani eksiğinizi tamamladıktan sonra YP uruları dizebilirsiniz ve enerji saldırısı uruları da takmanız lazım ve bu şekilde tabii ki PvE'de de kullanabiliyorsunuz. Hani kimse PvP oynamak zorunda değil. Zaman savaşı, fetih veya turnuva oynamak zorunda değil kimse. Yani üstün başmanda da kullanabilirsiniz. Onun için de en ideal CTP öfke CTP, haberiniz olsun. O da sizin keyfinize kalmış bir durum. Bu şekilde yani. Ve bir diğer karakter Hulk. Hulk'tan bahsederken bir karakterden daha bahsedeceğim. Ama ilk önce şunu söyleyeyim. Hulk son kostümüyle YP bazlı vuran bir karakter. Yani YP'si ne kadar yüksekse o kadar hasar vuruyor. Bunun gibi bir tane daha karakter var. O da Victorious. Victorious da aynı şekilde YP bazlı vuruyor. Hulk'ta gidip de lider olarak Beast veya ne bileyim Goliath falan kullanmayın. Tabii ki Red Guardian olabilir veya YP artıran bir lider kullanmanız lazım. Çünkü YP bazlı vuruyor. Yani YP'niz ne kadar yüksekse o kadar hasar vuruyor. O yüzden bunu göz önünde bulundurun tabii ki. Detay kısmına bakarsak şöyle bir bakayım. Kritik hasar fullmüş, savunmayı yok sayma biraz düşükmüş. Onun haricinde bekleme süresi fullmüş bende. Tabii ki savunmayı yok sayma ve bekleme süresini fullleyin. Kritik hasarda fulllemeye çalışın. Onun haricinde saldırı hızı zaten iyiymiş. 126 mıymış bakayım. Evet, 126 hiç fena değil zaten. Yeterli. Onun haricinde ben ikiz güç kullanmışım. Bunu tamamen rastgele kullandım. Yani burada hem YP veriyor, iyileşme oranı veriyor, kritik oran, saldırı hızı falan veriyormuş. Ve YP kalkanı var. Her neyse, illa bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Yine Kızgın Hulk'ın gücünü de kullanabilirsiniz veya Kartal'ın gözü eksiğinize göre artık bakarsınız. Bunlardan birini de kullanabilirsiniz. Ben sıralamada yüksek yerlere götürmek için bu set bonusunu kullanmıştım. Her neyse, yani öylesine kullanmıştım aslında. Yüksek sıralamalara değil de öylesine kullanmıştım. Ondan sonra ekipman olarak rejenerasyon CTP takabilirsiniz. Bence çok ideal bir CTP. Immortal Hulk için bence güzel bir CTP. Onun haricinde kostüm hakkında fazla bir şey demeye gerek yok sanırım. Bu şekilde yani uru olarak da yine eğer elinizde şu YP'li urulardan varsa ve özellikle PvE oyuncusuysanız bu Hulk için çok çok iyi bir uru ve Hulk için kullanabilirsiniz bence. Haberiniz olsun. Ve Hulk'ı da kesinlikle kullanmanız ve kasmanız lazım. Her ne olursa olsun. Ve bir diğer karakter. Bu karakterin de alternate skill'i var biliyorsunuz ki. Beta Ray Bill. Çok güzel bir karakter. Hasarı inanılmaz bir karakter. Bir alternate skill olan karakter için hiç fena değil gibime geliyor. Yani hiç de fena değil. Uru dizmedim daha çünkü daha kullanma şeyim olmadı. Hiç kullanamadım. Onun haricinde detaylarını bu şekilde ayarlamışım. Bekleme süresi, pardon, savunma yok sayma çok fazlaymış. Sanırım pasifinde olması lazımdı. Ve kritik hasar da baya baya fazlaymış. O da büyük ihtimalle özel ekipmandandır. Şöyle bakalım.
Pasifine bakayım. Evet, 120 savunmayı yok sayma veriyor. Yani bu çok çok kolay bir şekilde savunmayı yok sayması fullenir demek. Yine Kızgın Hulk'ın gücünü kullandım çünkü bekleme süresi de fulldü. Yani burada fark etmiyor. İkisi de full olduğu zaman herhangi birini kullanıyorum. Ya Kızgın Hulk'ın gücünü kullanıyorum veya Kartal'ın gözünü kullanabiliyorum. Set bonusu olarak. Yani bu fark etmez. Yeteneklerini tabii ki fullleyin. Onun haricinde ISO 8'lerini de bence güzel bir şekilde uyandırın. Evet, özel ekipman sayesinde kritik hasar çok fazlaymış ve dediğim gibi 6. skill olan bir karakter ve 6. skill'i gayet iyi bir karakter. Çok çok yüksek hasar vuran bir karakter. Büyük ihtimalle yeni gelecek kategori 3 karakter kim olur bilmiyorum ama tahminen bir hafta sonra artık güncelleme detayları düşmeye başlar. Çok aman aman bir karakter gelmezse Odin'den sonra Beta Ray Bill'in 6. skill'ini açabilirim gibime geliyor. Çünkü hasarını çok beğendim ve üstün başmanda çok iyi performans çıkarıyor. PvE açısından bence çok çok güzel bir karakter. Mutlaka zaten kasmanız lazım. Epik görevi bitirmeniz lazım. Tabii ki bunun için <clears throat> bir karakter daha var. Onu da hemen söyleyelim. Yani bu epik görevde 5 yıldız yapmanız gereken bir karakter var. Bence eğer skorcu olacaksanız mutlaka kategori 2 yapmanız bir karakter. Phyla vell. Ve yani Phyla vell çok aman aman bir karakter değil ama şöyle söyleyeyim. 30 ile 35. katlar arası var biliyorsunuz Shadowland'da. Bence orada kullanılabilecek bir karakter. Hiç de fena olmayan bir karakter. 60 seviyeye göre iyi hasar verdim 30. katta sanırım. Ya orada belki kullanılabilir. Vision belki o katlar arasında farklı yerlerde kullanılabilir. Ama hiç de fena olmayan bir karakter. Yeteneklerini fulllemiştim diye hatırlıyorum. Evet, fulllemişim. Uğur'u daha dizmemiştim. Evet, dizmemişim zaten. ISO 8'ler de çok iyi değil. Ekipman yok. Zaten kostüm yok ve bu şekilde çok güzel hasarı var. Hasarı hiç fena değil, bunu söyleyebilirim. Zaten <clears throat> eğer çok iyi bir oyuncuysanız veya ileri seviye bir oyuncuysanız zaten sargı CTP takmanız lazım ve skorcuysanız. O yüzden de daha fazla bir hasarı olacaktır. Bence hiç fena değil, mutlaka eğer skorcu olacaksanız yapmanız gerekiyor. Phyla vell'i çok da güzel bir yancı karakterdir. Yancılığını zaten biliyorsunuzdur tahminen. Evrensel kahramanlara tüm saldırıda %30 artış veriyor ve yetenek hasarlarıyla bonus hasarlarını arttırıyor. Bu da oldukça önemli. Özellikle yetenek hasarını ve bonus hasarını arttırmayan karakterler için veya pasifinde bu yetenek olmayan karakterler için çok iyi bir yancı. Şöyle kaç tane karakter kalmış? 1, 2, 3 tane karakterim kalmış. Bir tanesi de Colossus. Onu da söyleyeyim. O da yine bir epik görev karakteri ve mutlaka kasmanız gereken bir karakter. Çok çok iyi bir yancı. Kostümünü mutlaka almanızı öneriyorum. Çok çok iyi bir kostüm.
Kostümüyle birlikte pasifi sanırım gelişiyordu. Bakayım şöyle normal pasifine. Evet. Normal pasifinde bakın hem kahraman hem de süper kötülerin alınan hasarı %50 azaltıyor. Yani karşınızda kahraman olsun süper kötü olsun fark etmez, hasarı azaltıyor. Bu PvP için çok çok iyi bir yancı demek oluyor. Hem zaman savaşı için hem ittifak fethi için hem turnuva için inanılmaz bir yancı ve kesinlikle bir PvP oyuncusunun elinde olması gereken en önemli yancılardan ve eğer ana odağınız PvP ise sezgi tipinin takılabileceği en ideal karakterlerden bir tanesi ve çok güzel bir kostüm var. Çok da fena olmayan bir hasarı var. Güzel bir şekilde dizerseniz, yeteneklerini yükseltirseniz, Urus'unu dizerseniz, ISO 8'lerini güzel bir şekilde dizerseniz fena olmayan bir hasar olduğunu söyleyebilirim. Gayet elinizde olması gereken güzel bir karakter. Yine çok çok önemli bir karakter söyleyeceğim veya ondan önce şunu söyleyeyim. Red Guardian. Önceki videoda sanırım bahsetmemiştim. Önceki videolarda bence hasarı yine hiç fena olmayan bir karakter. Altının skill olan bir karakter. Bence açmanıza gerek yok altının skill'ine. Hulk için güzel bir lider. Çünkü liderliğinde biliyorsunuz DP'de artış veriyor. Bu açıdan gayet güzel. Onun haricinde ISO 8 set bonusuna kızgın Hulk'ın gücünü getirmeniz iyi olabilir. Özel ekipman olarak yani yine kafanıza göre bir şey takın, hasar arttırmalı veya dokunulmazlık, bilmiyorum artık hangisini isterseniz, PvP veya PvE oynuyorsanız. Kostümünü almanıza gerek yok diye düşünüyorum. Yeteneklerini zaten uyandırmadım, Uru dizmedim ama Shadowland'da yüksek katları geçti. Hani biraz zorlandım, dedim ki acaba karakter mi güçsüz? Sonra baktım ki hiçbir şeyini daha ben düzenlememişim karakterin. O yüzden gerçekten hasarının hiç fena olmadığını düşünüyorum. Yüksek katlarda kullanılabilecek güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kasmanız gerekiyor. Zaten birçok karakteri önermiştim ve kaldı iki tane karakter. Bir tanesi yine zor bir karakter önereceğim ama mutlaka elinizde olması gereken bir karakter diyebilirim. O da Silver Surfer. Zaten Galactus'tan açılıyor ve önermemiştim sanırım. Büyük ihtimalle önermemiştim. Galactus'tan açması kolay. Açın, en yakın sürede açın. İlk baş videonun başında Odin'i önermiştim. O da dükkandan şu anda indirimle açılıyor sanırım. Eğer açmadıysanız mutlaka açın ve Odin'i yani en azından elinizde bulundurun. İndirimli bir fiyatla açıyorsunuz şu anda. Bunu kaçırmayın. Bakın sakın böyle şeyleri kaçırmayın. Ve Silver Surfer'dan devam edeceğim. Galactus'tan en yakın sürede açın. Hiç yani şu anda açmadıysanız veya açtıysanız da mutlaka kasın. Kategori 2 hali yani normal 60 seviye, pardon zaten karakter doğal kategori 2 olduğu için 60 seviye ve 6 yıldız 6 ustalıklı hali çok çok iyi.
Ekipmanlarını kesinlikle 20 yapmayı unutmayın. Yeteneklerini tabii ki yükseltin, fullleyin. ISO 8 set bonus olarak artık kafanıza göre bir şey ayarlayın. Saldırı set bonus olabilir veya PvP'lik bir set bonus ayarlayabilirsiniz. Ekipman olarak ben otorite CTP takmışım. Yani öylesine taktım. Açıkçası otorite CTP'lerimi artık rastgele takıyorum karakterleri. Çünkü kullanmadığım bir CTP, PvE oyuncusu olduğum için kostümünü mutlaka alın. Hem PvP'de çok çok iyi bir karakter. Gerçekten inanılmaz iş çıkaran bir karakter ve PvE'de de hiç fena olmayan bir karakter. Yani Odin'den sonra artık hiç fena olmayan bir karakter demek zorundayım. Çünkü Odin bambaşka bir seviye. Yani Silver Surfer'da yine artık bu seviyelerde elinizde olması gereken bir karakter. Siz belki daha önceden açıp kasmış olabilirsiniz ama bu karakteri kasmak sıfırdan başlayan bir oyuncu için biraz zor. Çünkü hem madde birikecek hem biyometrik birikecek, işte hem ne bileyim altın birikecek, birçok şey, kristal falan. Yani hepsini biriktirmek çok zaman alıyor. Şu an ben bile sıkıntı çekebiliyorum bazen. O yüzden zor olabiliyor bu karakterleri kasmak. Ve son bir karakter. Bu karakteri tamamen keyfi söyleyeceğim. Bence kasılabilir. Ben de yakın sürede belki kostümünü alıp altın skinini açabilirim diye düşünüyorum. Ve yani bu tamamen keyif için kasılabilir karakter. Şimdi evet, ben bir skorcuyum ve üstün başman oynuyorum az çok. Yani şu aralar bir daha tekrardan başladım üstün başman oynamaya. Veya PvP'ci olun, hiç fark etmez. Arada hepimizin yaptığı keyfi kastığı karakterler olabiliyor. Yani işte ben mesela Killmonger'ı kategori 2 yaptım. Tamamen keyfi. Kostümünü de alacağım. Öylesine kullanacağım. Yani arada hepimizin keyfi yaptığı karakterler oluyor. Kastığı karakterler oluyor. Bu karakter Kızıl Kafatası, yani Red Skull. Bence keyif için yapılabilecek güzel bir karakter. Kostümünü mutlaka almanızı öneriyorum. Çok çok güzel bir kostüm ve iş yapan bir kostüm. Güzel değişim sağlayan bir kostüm. Tüm skill'leri değişti. Alınan tüm hasarı da azaltan bir kostüm. Bakın gördüğünüz gibi. Pasifinde bir değişiklik yok galiba. Var mı veya var mı? Var tahminen. Evet, tüm saldırılarda artış normalde yok diye hatırlıyorum. Ama şu kahramana verilen hasarlarda artış vardı normal pasifinde. Bu çok çok iyi. Gerçekten güçlü bir kostüm ve karakteri yani böyle tam bir rework almış gibi etkisi var. Ve gerçekten güzel bir kostüm olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Pardon. Normal pasifine baktığımızda evet, dediğim gibi burada tüm saldırılarda artış yokmuş. Bence kostümünü alabilirsiniz ve altın skin'i de açılabilir belki ama bu konuda fikrimi şu anda söylemeyeceğim çünkü <clears throat> altın skill'ler hakkında bir video yapacağımı söylemiştim. Yakın sürede belki öylesine kasabilirim diye düşünüyorum. Zaten Kızgın Hulk'ın gücünü de getirmişim. Tabii ki bu yeni güncellemeye bağlı. Bence kostüm, en azından kostüme alınması gereken güzel bir kategori 2 karakter diyebilirim. Altın skinini açmasanız da en azından kostümünü almanızı Öneririm ve bu şekildeydi. 10 tane karakter önerdim. Yine bu seriye şu anda devam etmeyi düşünmüyorum. Eğer yani devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazın ama şu anda pek de devam etme gibi bir şeyim yok. Yani fikrim yok. Ama güzel videolar yapmayı düşünüyorum. Şu anda aklımda belli başlı videolar var. 5-10 tane video var. Daha fazlasını üretmeye çalışacağım. Yani yakın süre, yani bu yani şu süreçte fazlasıyla video atmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Bu şekilde kasılması gereken karakter serisine son verdik. Final bölümüydü. Yani daha fazla bence karakter önermeye gerek yok. Bundan sonra artık buraya geldiyseniz birçok karakter hakkında, oyun hakkında, oyun modları hakkında, hangi oyun modlarına yöneleceğiniz hakkında birçok fikre kapılmışsınızdır ve zaten belli başlı oyun modlarına yönelik oynuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ve hangi karakterleri kasacağınızı da az çok öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum bence. Bu şekildeydi video ve bitirmiş olduk. Güzel bir seri oldu. Bence başlangıcıyla, gidişatıyla iyi karakterler önerdiğimi düşünüyorum. Tabii ki arada zor karakterler önerdim. Çünkü yeni başlayan oyuncuların böyle çok rahat bir şekilde zor karakterleri kastığını gördüm. Bir tane, iki tane, üç tane. Dedim ki niye olmasın, niye önermeyeyim yani. Bence yani şunu da gördüm. Yeni başlayan oyuncuların fazlasıyla kategori 3 karakter yapabildiğini de gördüm. Yani bu şans tabii ki biraz ama yani bence önermemek gibi bir şeyim yok. Yani önerilebilirmiş, bunu gördüm. Bu yüzden biraz zor karakterler önermiş olabilirim seride. Ama <clears throat> genel anlamıyla güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bu seriyi de bitirmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz <clears throat> beğenmek istiyorsanız beğenebilirsiniz ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.